Günler arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte craftrise oynuyoruz. Ama M V I P artının özelliklerini ve P V P'mi test ediyorum. İlk özelliği uçmak. Evet, gördüğünüz gibi. Bu arada loncamıza katılmayı unutmayın. Yoruma isimlerinizi yazın, ben size atacağım. Çünkü lonca davet mesela Deniz Sen yok. Neden böyle hemen hızlı koşuyorum? Sebep ise kontrollerden yaptım. Şimdi. Şimdi bunun ismi ne? Eserkin kırk iki. Lonca davet Eser King kırk iki. Bak mesela oyuncuya lonca daveti gönderildi. Ben size böyle oyun davet göndereceğim. Bugün beş yüz kişi geldi YouTube'dan. Siz de gelmeyi unutmayın. Ee, neyse hadi o zaman videomuza geçelim de lan ben mi? Ne? Ne? İlk önce burayı araştırmak istiyorum. Lan? Bu arada şaka gibi. Buraya kimse gelemiyor. Ama gelememesi halinde yani buraya detay yapmışlar. Sebep abi? Ha doğru. Benim gibi olanlar gelemedi. Arkadaşlar bu ara sunucumuzda çekilişler var. Çekiliş başlatıyorum. M V I P artı M V I P plus R V I P, M V I P artı M V I P, V I P plus V I P dağıtıyorum. Skin üyeliği falan dağıtıyorum. Siz de katılmak için Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Hatta linkini zaten açıklamaya koyacağımdır. Hadi o zaman videoya geçelim. Üşendim yani CapCut'tan yapmayı üşeniyorum. Bundan dolayı direkt böyle yapacağım. Bu ara ilk defa tek çekiyorum desem doğru olur mu bilmiyorum. Hayatımda ilk defa tek başıma video çekiyorum diye hatırlıyorum. Çekmediğim zamanlar da olmuştur büyük ihtimal. Bir iki tur atayım. Sonra zaten videoyu bitireceğim.
Bu video, ay, bu tur uzun olursa e, eğer bir tur çekeceğim. O da bu tur. Arkadaşlar eğer on like gelirse biriyle çekeceğim. yirmi like gelirse ekiple çekeceğim. otuz like gelirse sizinle çekeceğim. Hiç gelmezse ee, bir şey olmayacak. Sen bir yat yere. Alamadık. Adam kesin diyordur bu hile. Abicim ne? Anam. Ya oğlum direkt de bana gelmezsin ama. İlk işin bana gelmek miydi cidden? Yani cidden bunu mu yaptın hemen? Oğlum inanamıyorum. Cidden size inanamıyorum yani. Direkt bana gelmeniz peki yani. İnanılmaz bir şey ya. Ana ya! Bir de ilk ölmem peki. Neyse. Bu tur son. Çok uzun olmasını istemiyorum artık videoların arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama. Lan tek bu o yanık. Lan tek mi kaldın? Bir de on bitsin geleceğim. Tek bu kalmış. Yazık kafasına. Arkadaşlar abone olun ya. Gene bir abonelikten çıkmış. Bir abone olun oğlum. O kadar emeğimiz var. Bak otuz dokuz videom vardı. Bu kırk olacak. Bak kırk videom var. on abonem var. Yani şaka gibi. Siz hiç abone olmuyorsunuz bakın. Abone olun. Vallahi bedava o tuş ya. Vallahi bedava. Hatta olmazsa garantisi benden. Bak parasını ben öderim. Like at, abone ol ya. Paralıysa parasını ben öderim bak. Harbi söylüyorum. Benim şakam olmaz.
Bu son turdu değil mi? Sen ne yapmaya çalışıyorsun abi? Ben seni alırım ki bu ara. Sana şöyle. Şöyle yaptım, şöyle yaptım. Neyin kafasını yaşıyor lan bu? Allah. Ne enayi insanlar var ya craftrise. Hani öyle ağzımı bozmak istemem ama ben de enayiymişim. Allah. Son bir tur gireceğim arkadaşlar. İki turda çok az oldu yani. Bu turun uzun olmasını istiyorum biraz. Yani bir beş dakika falan olsun. En azından iki üç adam eleyim yani. Ona şükür ederim. on dakikayı geçmesini istemiyorum. Veya on dakika olmasını istemiyorum. dokuz veya sekiz veya yedi dakikada bitirmek istiyorum. sekizinci dakikada yok. dokuzuncu dakikada videonun bitmesini istiyorum. dokuzu geçmesini istemiyorum ve inşallah da olur. O sıra eğlenip dokuz dakika olan <laughs> YouTube video ya da bu ara bu W'ya koy La shift'i W'ya koymamın ee, sebebi çok iyi oğlum. Adamlar bana vuramıyor. Ben adamları tarıyorum. Hadi lan oradan diyenler varsa gidin kendiniz yapın. Hızlıca koşuyorsunuz, adamlar sizi takip ediyor. Siz direkt adamları zort diye öldürüyorsunuz, adamlar daha fark etmeden sizin geldiniz. Hayır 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 hayır. O kadar shift'im var lan. Zort. <laughs> Adam bu arada çok iyi geberdi. Neden hiç blok almadan gidiyorum? Sebepse video yedi dakika olmuş bile. Hemen gidip adamı elemek istiyorum. Böylece video iyi olabilsin. Veya eğlenmek istiyorum. Abicim kırarsan ama ayıp. Ben eğlenmek istiyorum demiştim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, bye bye.